Taşova şehir stadına sahip çıkmaları. Ben bugün varım, yarın yokum. Benim 43 senelik spor geçmişim var. Belki dünyada bir rekor. Şimdi 43 sene hizmet ettim. 43 bin lira devlet bana şahsıma düşen 43 bin lira vermemiştir. Şimdi 43 senede aldığımız devletten 50 bin lira para resmi olarak. Bunun zaten en az 40'ını çocuklara vermişizdir. Burada iki tane hoca var. Ha, birisi kurs açıyor, birisi Allah rızası için geliyor. Ben yıllarımı verdim bu memleketin çocuklarına. Niye? Taşova'mızın çocukları sağlıklı bir şekilde büyüsün. Çim demek sağlık demek, sentetik demek sağlık düşmanı demek. Ben sentetiğe karşıyım. Merzifon'da bir maç oynadım. Benim oyuncumun diz kapağı olduğu gibi derisi yüzüldü sentetikte. Ama çim sahada olsa yüzülmez. Bizim istediğimiz bu çim sahaya bakılması. Ha, o kadar sentetik saha mı yapılacak? Taşova'nın çok boş yeri var. Buyursunlar, yan tarafta yerimiz var. Gelsinler sentetik yapsınlar. Sentetiğe de ha, biz maçımızı çimde oynarız. En azından sentetikte de kötü havalarda idman yaparız. Amasya'da futbol bana göre bitti. Sebebi çok basit. Eskiden bizde ortaokul vardı, lise vardı. Herkes çim sahaya girerdi. Maçlarını burada oynarlardı. İzlerdik, içlerinden iyi olanları alırdık. Şimdi futsal çıktı. Benim oyuncumun bir hafta evvel, bir haftada değil, 4-5 gün evvel bir tanesinin ayağı kırıldı tahtanın üstünde. Halı sahalar çıktı. Betonun üstünde top oynuyor, dar alanda. Yani futbol ayağa düştü. Şimdi 11-12 bin nüfuslu Taşova 43 senede ilk 20 yıl ben Amasya'da 3. olmadım. 7 sene il şampiyonluğum var. 13 sene il ikinciliğim var. En başarılı antrenör ödülünü ben aldım valilikten. Şimdi burada bu son 20 yılın laçk olmasının sebebi var. Yani bu halı sahalar çıktı veya futsal çıktı. Beden eğitimi öğretmenleri haklı. Dışarıda 20 topçuyla karda, yağmurda, çamurda uğraşana kadar hazır içeride, tahtada, sıcak yerde 10 kişiyle uğraşıyor. Aynı mesai parasını alıyor. Şimdi bu kime zarar veriyor? Kulüplere zarar veriyor. Ha, özel idareyle oynayacağım. 30 tane diyor 2009'lu sporcumuz var. 2010'ları hiç almadım. Ben de 6 tanesi 2010'lu bugün oynayacak çocuklar. 11'de, şu U14'te şampiyon oldum. Şampiyonluğu kaçırdım final maçında Sulova'da. İnanın 11 topçum vardı, yedeğim yoktu. Bunun tek sebebi de eskiden 3 yaş kategorisi bir sistemdi. Şimdi 2'ye düşürdüler. Futbolcu bulmakta zorlanıyoruz. 18'e giremedik, 17'ye giremedik, 16'ya giremedik. Niye? Adam yok.
He, Amasya bulabilir, Suluova Merzifon bulabilir. Hepsinin nüfusu ama bizim 11-12 bin nüfusumuz var. Bulma şansımız hiç yok.
Peki hocam, yeni sezonda Taşovaspor Amasya 1. Amatör Küme'de mücadele edecek mi? Böyle bir kadro kuruyor musunuz?
Yok.
Böyle bir imkanınız var mı?
Ben şimdi Taşova'da futbolu bitirmeye uğraşıyorlar zaten. Ha, onların bitirmesine gerek yok. Ben bitireceğim. Ben bundan sonra takıma girmiyorum. Belki 18'e de girmeyeceğim. 17'ye de girmeyeceğim. Bundan sonra ufaklara gireceğim. Hiç olmazsa ufaklarda ahlak var. Çıkıyorsun büyüklerin maçına. Affedersin, pazar günü maç var. Cumartesi günü gidip halı sahada oynuyorlar. İtman yok, bir şey yok. İtmana geliyorsun 3 kişi, sahaya çıkıyorsun 11 kişi. Yani beni bütün takım arkadaşlarımla yıllardır mücadele ettiğim rakip hocalarla, idarecilerine kötü diyorlar. Bu yüzden o A takıma girmeme karar aldım. 18-17 de aynı şekil. Adam bulamadığımızdan dolayı giremiyoruz. Yani Taşova'da futbol bana sorarsan bitti. Ha bak ufaklarda 28 senede 2 tane milli çıktı benden. 28 sene önce bir tane çıkarttım. Alparslan Keleş. Şimdi geçen sene bu sene bir tane daha çıktı Yusuf Demirel. Yani 10 bin nüfuslu bir yer bunları yapabiliyorsa Taşova'da bu futbola sahip çıkılması gerek. Eskiden herkes sahip çıkıyordu Taşovaspor'a ama şimdi sahip çıkan yok. Bu sefer ne oluyorsun? Zorlanıyorsun. Benim de eski gücüm yok. Sağ olsun yine belediye başkanı çocukların aracını veriyor, yemeğini veriyor. O da olmasa hiçbir kategoride lige giremeyiz. Yani en azından bizi Taşova Belediye Başkanı ayakta tutuyor. Ha, bütün kategorilere girsek ama sahaya gelip de çocuklara destek yok. Destek olmayınca çocuğa kim para veriyor? Oraya gidiyor. Benim 7-8 tane Elba'ya verdim. 3 tane Amasyaspor altyapıya verdim. Yani A takıma girecek olsam kadro çıkartma şansım hiç yok. Bu yüzden kesinlikle seneye de ben A takım kadroya gireceğime inanmıyorum. Ha, destek olur, dışarıdan sahip çıkılır veya Taşova'dan sahip çıkılır. Ha, kur derler. Biz hocalık yaparız. Başkanlık da yaparız. Ama bundan sonra sahip çıkacak durumumuz yok.